Tarihler bin sekiz yüz yetmiş sekizi gösterdiğinde Osmanlı-Rus Savaşı'nda Osmanlı İmparatorluğu ağır bir yenilgiye uğramıştır. İngiltere Osmanlı'ya yanaşarak Rus saldırılarına karşı yardım vaadinde bulunarak Orta Doğu'nun anahtarı gözüyle baktığı Kıbrıs'ı istemiştir. bin sekiz yüz yetmiş sekiz Berlin Kongresi'nde Osmanlı Devleti'nden Rusya'ya karşı destek vaadiyle adayı kiralayan İngiltere, Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı İmparatorluğu'nun ittifak devletleri arasında yer almasını fırsat bilerek beş Kasım bin dokuz yüz on dörtte adayı tamamen ilhak etmiştir. Adanın İngiltere'ye bırakılması bin dokuz yüz yirmi üç yılında imzalanan Lozan Antlaşması'yla kabul edilmiştir. bin sekiz yüz yirmi birden beri Enosis hayalleri kuran Kıbrıslı Rumlar bu hayallerinden İngiliz idaresinde de vazgeçmemiş, hatta bunu Yunanistan'ın da desteğiyle açıkça savunmaya başlamıştır. Kıbrıs'ı ele geçirmek için her yolu deneyen Rumlar, diplomatik girişimlerinden bir sonuç alamayacağını anlayınca Enosis hayalini gerçekleştirmek için kurulan terör örgütü E O K A, bir Nisan bin dokuz yüz elli beş yılında kanlı eylemlere başlayarak Enosis karşıtı herkesi düşman ilan etmiştir. bin dokuz yüz elli sekiz yılı sonuna kadar Enosis'e karşı oldukları gerekçesiyle dört yüz Rum, yüz dokuz Türk ve yüz İngiliz'i öldürmüşlerdir. otuz üç Türk köyünde yaşayan insanlar da Rum baskıları nedeniyle göç etmek zorunda kalmıştır. Bu şiddet hareketi karşısında Kıbrıs Türk halkı bir yandan Doktor Fazıl Küçük'ün önderliğinde İngiliz yönetimine ve Rumlara karşı varlığını korumaya, Türkiye'ye ve dünyaya sesini duyurmaya çalışırken öte yandan Karaçete, Volkan ve dokuz Eylül gibi direniş teşkilatlarıyla başlattığı fiili direniş hareketini Türk Mukavemet Teşkilatı çatısı altında birleştirmiştir. Kıbrıs'taki kaos ortamı Zürih ve Londra anlaşmalarına kadar devam etmiş, anlaşmalar neticesinde Kıbrıslı Türkler ve Rumlar arasında Türkiye, Yunanistan ve İngiltere'nin garantörlüğünde Kıbrıs Cumhuriyeti kurulmuştur.
Kıbrıs Türk toplumuna bin dokuz yüz altmış Anayasasıyla sağlanan haklar bin dokuz yüz altmış üçte Rum tarafının tek yanlı emrivakisiyle ortadan kaldırılmış, bu tarihten itibaren adada yaşayan Türk toplumuna karşı silahlı saldırılar başlamıştır. yirmi üç yirmi dört Aralık bin dokuz yüz altmış üçte yaşanan Küçük Kaymaklı ve Kumsal saldırıları çok üzücü olaylara sahne olmuş, birçok Türk vatandaşı bu saldırılarda hayatını kaybetmiştir. beş Ağustos bin dokuz yüz altmış dörtte Rum ve Yunan birlikleri Erenköy bölgesindeki Kıbrıs Türk halkına karşı saldırıya geçmişlerdir. Yunan uçakları Erenköy bölgesini bombalamış ve bu saldırılar sonucu birçok Türk şehit edilmiştir. Türkiye bu durum üzerine sınırlı bir hava harekatı düzenlemiş ve Türk halkına yönelik toplu bir katliamı önlemiştir. Rum birlikleri bozguna uğratılmıştır. sekiz Ağustos bin dokuz yüz altmış dört tarihinde uçağa düşürülen kahraman Türk pilotu Yüzbaşı Cengiz Topel, hiçbir yara almadan Rumlara esir düşmüş fakat daha sonra yapılan Rum işkenceleri sonucu şehit olmuştur. Kıbrıs Türk'ü, Makarios ve Samson döneminde yaşanan Rum saldırılarına karşı Türkiye'nin bir gün mutlaka yardım elini uzatacağına inanarak direnişini sürdürmüştür. dört yüz yıllık vatan parçasında yaşayan soydaşlarımızın yürekten çağırmasına kayıtsız kalmayan Türkiye Cumhuriyeti, bekledim de gelmedin diyen Rumlara bir gece ansızın gelebilirim diyen sözleriyle yanıt vererek hazırlıklarını tamamlamıştır.
Bir gece ansızın gelebilirim. Bu kadar yürekten çağırma beni. Bir gece ansızın gelebilirim.